Merhaba arkadaşlar. Ee, ikinci el kitaplarımı satışa sunmaya karar verdim. Bunlara Letgo ve sahibinden nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Ee, tabii ki sizin aklınızda şöyle bir soru olabilir. Acaba kitapların ne kadar çözüldü veya çözülmedi şeklinde. O yüzden ben bu kitaplara video çekmeye karar verdim. Evet, inceleyelim ne kadarını çözmüşüm. Yani ilk başta şöyle söyleyeyim hemen. Hemen almak isteyenler olabilir çünkü. Fonksiyonları ikinci dereceden, dereceden denklemleri, parabolü eşitsizlikleri çözdüm. Logaritmanın bir kısmını çözdüm. Trigonometri boş. Yanlış hatırlamıyorsam bakacağım yine şimdi. Ondan sonra diziler, olasılık, limit, süreklilik, türev, integral gibi çok önemli konular boş. Yani alıp bunu acilden çözebilirsiniz. Harika bir kitap kendisi. Ben dediğim gibi şunları çözdüm. Gerçekten muazzam. Şimdi bakıyorum. Buralar dediğim gibi dolu. İkinci dereceden denklemler, karmaşık, parabol. Siz videoyu dondurup bakabilirsiniz ayrıntılı bir şekilde tabii ki. Seviye olarak bence kolaydan zora doğru gidiyor. Ee, güzel bir kaynak. Bu ne acaba? Trigonometri, evet, boş. Logaritmanın bir kısmı demiştim, <laughs> bir sayfa. Şu son testlerini çözmüşüm. Burada diziler boş. Şuradan bir sayfa çözmüşüm ama gerisi boş arkadaşlar. Bakın hatta tek tek göstereyim. Mesela şu an limite geldik. Limit, türev, integral gerçekten çok önemli. Sağlam kaynaklarından bitirmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bu sene de gerçekten güzel sorular geldi. Ben Apotemi'den bitirdim onları. Hmm, yani iyi ki de bitirmişim. Yani bu kitapta zamanım kalsaydı kesinlikle buraları çözerdim. Zamanım kalmadı. Türev gördüğünüz gibi boş.
Evet arkadaşlar, acil e, A Y T matematik kitabını da gösterdim. E, bu kitabı almak isterseniz bir tane var elimde zaten. Uygun bir fiyata sunacağım tabii ki. Sahibinden nokta com ve Letgo'dan ulaşabilirsiniz. Başarılar.